Normalde ben asıl hesabımda üç dört sezondur Royal Pass açıyordum yani de bu, bunu da açmadım Royal Pass. Tekrardan banlarlar diye.
Lan bırak.
Bayılacak biri varsa o da sensin. Canını sıkma sen.
Oğlum buralara inersen bayılmazsın yani. Oyun sonuna kadar sürüne sürüne birinci olursun sen.
Ay ne çok konuşuyorsun sen ya. Bir sus artık. Bir kapa çeneni.
Niye bu kadar itici davranıyorsun bana karşı? Ben sana bir şey yapmadım ki. Geldim selam verdim.
Kaldır beni.
E oho, senin de isteklerin bitmiyor.
Gel buraya. Kaldır beni.
Bırak diyorsun, sonra kaldır diyorsun.
Derdin kapı şen olur lele lele.
İyi oyunlar. Selam.
Teşekkürler.
Ne haber?
Aleykümselam.
Gelsene beraber oynayalım.
İyi. Yok ben ayrı atlayacağım. Teşekkürler.
Ayrı mı atlayacağım? Ben seni takip edeyim.
Hı hı.
Beraber oynayalım.
Yok beni takip etmesen.
Gel beraber indireyim seni.
Ben ayrı oynamak istiyorum şu an.
Ne kadar ayrı oynayacağım? Dur dur.
Seni hiç ilgilendirmiyor.
Atladın mı? Nasıl beni hiç ilgilendirmiyor? Biz takım arkadaşı sonuçta. Beraber oynayacağız yani.
Ee?
Beraber oynamamız gerekiyor. Ha?
Bak kaç eldir eşleşmeden gelen insanlarla oynuyorum. Hepiniz mi aynısınız ya? Bulaşma kardeşim bana. İstemiyorum diyorsam istemiyorum.
İyi de ben sana zorla bir şey yapmadım.
Ayrı oynayacağım diyorsam ayrı oynayacağım.
Sen dedim takım arkadaşıyız yani ikimiz.
Tamam ben sana gelme diyorsam gelme. Takım arkadaşım falan değilsin. Sadece es- sadece eşleşmeden gelen bir şahıssın.
Ama eşleşmeden geldik. Eşleşmeden geldik.
Fakir, oynamayı bilmeyen bir insansın yani.
Beraber oynayacağız.
Daha giyinmeyi bile bilmiyorsun.
Bir de yok.
Bot hesabı. Ben senin gibi biriyle nasıl arkadaş olayım? Kendine gel.
Bir de bu benim asıl hesabım ban yedi biliyor musun? Bu hesabı ben yeni açtım.
Beni hiç ilgilendirmiyor.
Normalde ben asıl hesabımda üç dört sezondur Royal Pass açıyordum yani de bu, bunu da açmadım Royal Pass. Tekrardan banlarlar diye.
Lan bırak.
Bunu da açmasaymışsın zaten. Bot gibi oynuyorsundur şu an, eminim ben ona.
Bir de oynayışımı görmedin ki sen benim.
Ben biliyorum senin gibi botlar nasıl oynuyor.
Bir de ben her oyunda iki üç kill alıyorum normalde.
Görmeme gerek yok. Aa çok alıyorsun. <laughs>
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
İki üç kilo alıyormuş.
Yani üç kill, üç kill garanti alırım yani.
Çok iyi.
Niye gerginsin sen? Böyle biraz sinirli gibisin sanki ama.
Burayla gelin. Hayır, sinirli değilim. Gayet normalim.
Ee, bende fazladan kompansatör var. Alır mısın?
İstemiyorum. Teşekkürler.
Nerelisin? Memleket nere? Çok gergin bir arkadaşa denk geldik arkadaşlar. Ama biraz sonra biz bunun ifadesini alırız. Siz like atın. Abone olmayan arkadaşlar varsa aranızda abone olsun. Yani nelerle karşılaşıyoruz görün yani. Sizler için neler çekiyoruz. Bir abone olun arkadaşlar. Nacizane ücretsiz bir şekilde like atın. Biraz sonra buna setleri falan çekeriz ama biraz muhabbeti kuralım. Şey nerelisin diye sormuştum ama.
Ne yapacaksın nereli olduğumu?
Yok merak ettim sadece, ne bileyim oyun.
Nereliysem oralıyım.
Merak etme. Söylemek istemiyorum ve benle de muhatap olmazsan çok sevinirim.
Bir de biraz sonra bayılırsam ne bileyim yardım falan filan istersen.
Yani ne diyorsun? Emin ol bayılmam.
Değil mi?
Bayılacak biri varsa o da sensin. Canını sıkma sen.
Zaten buralara inersen bayılmazsın yani. Oyun sonuna kadar sürüne sürüne birinci olursun sen.
Seni hiç ilgilendirmiyor nereye inip inmeyeceğim.
Ya beni ilgilendirmiyor tabii de. Hani ben de böyle otomatik eşleşmeden böyle düzgün insanlar gelirse böyle arkadaş dostluk kurarız diye uğraşmıştım ama.
Yok, benle arkadaşlık kurmasan. Git kendi dengilerinle arkadaşlık kur.
Bir de kendi dengim derken bak sana araba getirdim, gel bin de beraber gidelim.
Bot hesabı çok var. İstemiyorum ya. Aa, şu tipini görüyor musun sen? Haberin var mı kendinden? Şu haline bir bak.
Oğlum ne var la halimde?
Onu da kesin on U C'ye falan çıkarmışsındır. Tipe bak.
Hangisini? Peti mi? Yok, o üç günlük çıktı. Ayıyı soruyorsun sen değil mi?
Hı.
Ya bir tane şeyde geçen lobide bir abiyle denk geldim. Bana altmış U C attı. İşte o dedi petlerden dedi çıkar dedi bir iki günlük. Öyle almıştım. üç günlük çıktı. Güzel ama değil mi?
Neyse bana ne ya, ne yapıyorsan yap. Sen de U C dilenenlerdensin.
Ne bileyim böyle ya U C dilenmiyorum abi dedim ki altmış U C dedim var mı fazladan dedim. Attı yani.
Sussana fakir ya, sus. Aa, sus tamam, ben muhatap olmak istemiyorum. Sus artık. Ay yeter.
E benim burada adam vardı, vurdum ben.
Muhabbet ya.
E burada adamlar vardı.
Ne yapayım adam varsa.
E, iyi bir şey yapma. Nasıl vurdum ama. Yatmıştı, pusu kurmuştu biliyor musun?
Nasıl ben insanlar geliyor ya.
Seni vurabilirdi bu.
Adam akıllı biri gelmedi. Vursun.
Ha, keleş de buldum ha. Keleş vereyim mi, istiyor musun? Nereliydin ya? Memleketini söylesene, merak ettim vallahi bak.
Mardin, Mardin, Mardin. Ne yapacaksın?
Mardin. Yo. Ben merak ettim sadece. Bir şarkı vardı değil mi Mardin'in? Sen seversin.
Mardin kapı şen olur lele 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 hanım. Mardin kapı şen olur buralar veremem.
Ay,
Ama sanki biraz kırıcı oluyorsun ama. Ben eğlendirmeye çalıştım seni yani.
eğlendirmeye çalışma.
Sen valla çok sinirli bir bayansınız. Çok gergin bir bayansınız.
Bayan değil, kadın.
Ha, kadın. Ha, doğru, aşk kadın. Yani bu kadar gergin olmanızın sebebi nedir hanımefendi? Malum gününüzde misiniz?
Kes sesini. Yanıma adamlar geldi ya.
Geleyim mi yardıma?
Gelmeyin.
V S S var benim burada. İstiyorsan gelirim. Ama V S S buldum ha. Dur bir geleyim de bakayım bir ne varmış. Bunu da şuna takayım. Oh. V S S'de peki. Oh çok iyi. Aa, fişek sen mi attın fişeği? Oha, A V M falan almış. Sen fişek atıyorsun da niye söylemiyor?
Zorunda mıyım kardeşim söylemeye?
Bir de yani biz
Allah Allah, çattık mı? Bela mısın sen, nesin ya? Bir sus artık.
ekip arkadaşıyız yani. Fişek, fişek attım diye söylesen.
Sinirleniyorum ama. Ekip arkadaşım falan değilsin ya.
Bir de ben normal eşleşmeden geldim. Şu anda sen bak ben iki numarayım, sen bir numara. O ikisine mi vurdun? Oha. Ha geldiler.
Vuramadım lan. Vur vur hadi onları vur.
Sus, kapa çeneni.
Vurdum valla. Lan bir tane bir tane vuramadım adama ya.
Bir kişi daha var.
Nerede? Göster yerini de vurayım. Gel gel oyna. Ha, öldü öldü tamam. Öldü öldü. Oh.
Awesome.
Teşekkür ederim. Bak seni kurtardım kötü adamdan elinden, gördün mü?
Ne kes ya, kurtarma beni.
Ben olmasam.
Benden uzak dur da ölmeye razıyım ben.
Ben olmasam. Ben olmasam exit yiyecektin ha. sekiz six'in var mı?
Ne yiyecektim?
Bak exit yiyecektin.
Ne yiyecektim?
Exit.
Exit mi yiyecektim?
sekiz sekiz six'in var mı?
O ne?
Oraya sekiz six bıraktım. Ne bileyim eşleşmeden geldin mi arkadaşlar öyle demiş.
Hem konuşmayı bilmez, hem de bir şey yapmaz.
sekiz sekiz six demiş. A V M mermisi bol herhalde.
Sana ne?
Mardinliydin değil mi?
Ay ne çok konuşuyorsun sen ya. Bir sus artık, bir kapa çeneni.
Niye bu kadar itici davranıyorsun bana karşı? Ben sana bir şey yapmadım ki. Geldim selam verdim. Muhabbet edelim dedim.
Ya vurma, ben kendim bir şeyler deniyorum ya. Görebiliyorum ben onu. Niye vuruyorsun ya?
Ne deniyorsun? Denediğiniz şeyi öğrenebilir miyim?
Sana ne?
Ya bana söyle ki ben salayım sana, anladın mı? Vurmayayım yani.
Allah Allah.
Bana karşı niye böyle iticisiniz? Onu öğrenebilir miyim kadın?
Kadın senin anan oluyor. Sus artık.
Ay yani annemin suçu ne burada? Yani niye anama öyle dedin ki? Annemin olaydan haberi bile yok yani.
İstediğime istediğimi söylerim.
Yani sen bize gelsen, sen bize gelsen annem sana çay yapar, kahve yapar.
Benden de uzak dur. Senin evinde ne işin var benim ya? Senin gibi iğrenç birinin evinde.
Yani hayır gelsen misafir misafir olsan ne bileyim böyle annem ge- gelsen böyle sana çay kapar, kahve yapar, kek yapar.
Ben istemiyorum. Senin yapacağın misafirliği bilirim ben.
Yani ben ne misafirliği yapacağım sana? Yani biz böyle ne bileyim. Ha bota bomba attım da. Bota bomba atıyordum da.
Salak mısın?
Ya bot öldü mü bot? Ben öl <laughs> öldü ölmedi sandım bota ya.
Aa!
E nerelisin?
Ya bıraksana beni. Ya hem botsun hem de oynamayı bilmiyorsun. Geri zekalı.
Memleket nereydi?
Bıraksana beni. Bırak artık. Bırak, bırak.
Yani hanımefendi hiç yakışmıyor yani.
Seni hiç ilgilendirmiyor memleketimin de. Kes sesini hanımefendini siksinler seni. Bırak beni. Bırak beni.
Yani bu bu ithamlar size hiç yakışmadı yani.
Bırak beni. Bağırttırıyorsun beni. Bırak.
Yani bu ithamlar size hiç yakışmadı.
Seni hiç ilgilendirmiyor benim nasıl. Bırak beni diyorum. Geri zekalı.
Yani bir selam verdik.
Bırak. Bırak beni.
Beraber oynayalım dedik.
Bak bırak beni. Bırak.
Beni bırak bırak.
Yani benim annem de belli, babam da belli ya.
Bak eksi yiyeceğim senin yüzünden.
Yani hiç umurumda değil yani.
Bak senin yüzünden. Umurunda değil ne demek ya? Beni patlatıyorsun geri zekalı.
Yani
Beni niye patlatıyorsun?
bir şey olmaz.
Bak benden uzak dur diyorum ya. Ay bak ölüyorum bırak artık.
Yo daha ölmezsin, daha var ölmene yakın. Abi şöyle şöyle gitsem aslında.
Ya bırak. Geri zekalı.
Şöyle gitsem daha.
Aptal mısın sen ya? Salak mısın? Hem botsun hem konuşmayı bilmiyorsun hem de insanları öldürüyorsun ya.
Tamam bıraktım seni, bıraktım. Bıraktım ben seni hadi.
Kaldır beni.
E oho senin de isteklerin bitmiyor.
Gel buraya. Kaldır beni.
Bırak diyorsun sonra kaldır diyorsun.
Kaldır beni. Beni kaldır.
Allah Allah. Tamam kaldıracağım bir saniye. Dur lan.
Kaldır beni hadi ölüyor. Ya Allah belanı versin senin. Kaldır beni ya. Kaldır hadi.
Tamam kaldırıyorum hadi, kaldırıyorum hadi, kaldırdım ha.
Ya bak kaldır beni bak lütfen ölüyorum bak yemin ederim senin, senin bak küfretmek istemiyorum artık sana.
İşte kaldırıyorum ya.
Ölüyorum diyorum sana ya.
Ne yapayım?
Kaldır beni artık.
Bakayım daha ölmüyor, daha ölmüyor, daha var.
Ya bak kaldır beni artık.
Tamam sövme, sövme bak, sövme bak, tamam kaldırıyorum ha. Hadi kaldırıyorum bak. İyi niyetime geldim tamam mı?
Bela mısın nesin ya?
Ha, adam mı geliyor orada? Adam geliyor herhalde. Dur bir saniye. Adam gördüm sanki.
Ya bak ölüyorum ölüyorum ya ölüyorum kaldır beni ya.
Ya dur. Yo adam geliyor ama adam geliyor. Adam geliyor ama dur.
Abi taşak mı geçiyorum benle?
Yok taşak. Niye taşak geçeceğim? Estağfurullah. Ay öldün lan.
Sen biliyorsun değil mi?
Bak niye öyle konuşuyorsun? Niye öyle konuşuyorsun? Çok yani çok
Nasıl ne öyle konuşuyorsun ya? Nasıl niye öyle konuşuyorsun ya?
yani çok kötü konuşuyorsun yani.
Nasıl ya?
Ayıp bir şey yani. Hiç böyle bu şeyler bu şeyler hiç yakışmadı yani.
Kes sesini ya.
Yani fakir demiştin ya. Bende böyle setler de var ama hani kıyafete göre yargılıyorsun.
Sen o seti mi çıkardın?
Aha, yeni gelen set. Yani böyle kıyafete göre yargılıyorsun.
Hmm.
Pek hoşuma gitmedi yani bu davranışın.
Yani kıyafete göre yargılamadım tabii ki de ama yani sen de beni sinir ettin. Tamam kusura bakma.
Yok kusura bakmalık bir durum yok.
Oynayalım mı bir daha?
Yok yok ben oynamayacağım. Ben de sıkıldım.
Hadi oynayalım.
Yo yo ben sıkıldım. Kendine iyi bak, hayatta başarılar dilerim.
Hadi hadi sana istek atarım.
Yo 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 bana istek falan atma.
Hayır hayır atıyorum.
Yani görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle kıyafetine göre yargılıyor ilk başta. Sonrasında bak istek gönderiyor, görüyor musun? Böyle kıyafete göre yargılıyorlar. Böyle setlerini görünce ay bir daha oynayalım mı? Şey yapalım mı? Oyunun başından beri ağzımıza sıçmadığı kaldı. Küfür etti. Anneme bile küfür etti ya. Annemin ne suçu var la benim bu olayda? Git. Yani arkadaşlar, arkadaşlarınızı iyi seçin. Kıyafet önem veren insanlara bir şaplak daha, bir tokat daha yapıştırdık. Umarım keyifli bir maç geçmiştir. Umarım bu videodan bir ders çıkartmışsınızdır. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Çok çok öpüyorum. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Cansınız.